Oğlum gibi gaza atalım. Bura mı? Nereye? Bir kere yavaş gitti. Yetişemiyorum oğlum ya. Egemen. Yetişemiyorum, yavaş gitti. Ye Ben bilerek yaptım.
Oğlum yanıp yanıp sönüyor lan o.
Be ya anlamadım niye? Bence bir de böyle demeyeceğim. Acaba kaydı düzgün mü alamıyorum? Ben daha yeni bilmiyorum yani. İnternetten bakacağım nasıl kullanıldığını. Ben ha?
Hız başlıyor.
<laughs> Oğlum ben yetişemiyorum ya. Az yavaş gidelim ya. Belli belli. Ben dört yüz seksen var. Yüzde gidiyorum. Adam önümde tek koluyla böyle gidiyor. Yarım kalsa. Ben? Kaç toprak? <laughs> Yok Yiğitcan değil mi? Yiğitcan kask takmaz. Yiğitcan ya. Yiğitcan'ın yanına gidelim mi? Bilmiyorum, en son eve doğru geliyordu ya da bir yere doğru gidiyordu.
Nereye gelsin yanına git.
Ara. Bilmem, yanına gidelim mi? Nereye gidelim? Ya ben benzin de yarın gezelim diye aldıydım ha. Ağzına kadar doldurduydum. Sizin orada gezmek daha güzel de.
Böyle gidelim. Eren'in yüzünden dönek gidelim.
Nasıl yani?
Sen direkt sana başka yere gidelim.
Tamam. Bence bunun doğrusu böyle yanıp sönmesidir. Nasıl ele gelecek, nasıl ele gelecek gözlerimden. Ya bu trafik canavarı.